Oldum kızlar esiri, oldum kızlar esiri de oldum kızlar esiri.
Baby, just hold my hand, don't tell me lies. Oh, I know that you want me, baby.
Evet. Şimdi bakın <laughs> neredeyim. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi. Ay çok sallandık. <laughs> Ay kötü oldum ya, duygulandım. Evet, şimdi yurda gidiyoruz. Buradan böyle dümdüz gidip yukarı doğru döneceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi yurda giriş yapmış bulunuyoruz. Biz nereye kadar göndereceklerini hiç bilmiyorum yani. Belki arabayı aşağı bile almayacaklar ki dışarıda bir sürü araba var. İnşallah içeri sokarlar. Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Arkadaşlar şimdi içeriye girdim. Ama <laughs> maalesef ki anneme izin vermediler. Memurla görüş, o izin verirse hani içeri girebilir annem de dediler ama hiç sanmıyorum. Bu arada araba da yukarıda kaldı. Ben ta aşağı ineceğim şimdi. Bilmiyorum, şey olacak herhalde. Dedi ki hazırlanınca ara aileni aşağı indireceğiz arabayı dedi. Öyle yapacağım artık. Tek başıma kaldım şu an, çok korkuyorum. İşte çok heyecanlıyım ha. Yani ne olacak acaba hiç bilmiyorum. Yani eşyalarım tabii ki de duruyordur da mesela işte banyo dolabındaki, komodinimdeki ve çalışma masamdaki eşyalar en çok beni ilgilendiriyor. Yani onlara ne oldu? Yani aslında orada da çok aşırı hani böyle aa hayır olamaz dediğim eşyalarım yok. <laughs> Onların hepsi bazamda ve kilitli dolabımda. O yüzden çok da dert etmiyorum, çok korkmuyorum da. Ama yine de insan meraklanıyor. Ve çok heyecanlıyım. Bu arada ilk defa bu şekilde dışarıda şey çekiyorum da kimse yok zaten. <laughs> Bir olsa muhtemelen şu an asla konuşamıyor olurdum. Ay çok sıcak. Çünkü Sivas. Neyse kapatayım. Şuradan çıkarken gösteririm size.
Yolda bile özlemeyi biraz özlemişim ya. Gerçekten böyle ne bileyim değişik oluyor. Hani daha bir sene bile olmadı yurda geleli ama özleyeceğimi de burada hiç tahmin etmezdim. Çok saçma. Ay, eldivenlerimi aldım. Bu arada valiz getirmedik. Hani çok şey olmasın diye valizi böyle pis etmemek için siyah poşetler aldım şöyle. Onların içine koyacağız. Sonra da direkt hepsini çöpe atacağız zaten. Ay, nefes nefese kaldım. Canım yurdum. İşte benim yurdum bu. En tepedeki çünkü neden? Şanssızım. <laughs> Ta en tepedekini bana vermişler. Of, neyse ki birinci kattayım. Hemen merdivenden çıkarız. Bu arada bakın buraya böyle kocaman iplerle çamaşır asmışlar. Şeyleri yıkamışlar herhalde. Merhaba. Direkt çıkacak mıyım odaya?
Efendim?
Eşyalarımı almak için.
Hayır.
Bir annem bekliyorum. Annem için izin aldım. Memura söyledim. Onun gelmesini bekliyorum. Güvenliklerle beraber yukarı çıkacakmışız. Öyle. Ay, çok heyecanlı değil mi? <laughs> Evet. Kapı kolumuz da kırılmıştı. <laughs> Evet, kırılmıştı. Evet. Ne yapıyoruz şimdi? Evet. İyiyim. Çok şey taşıdık. Gerçekten çok kötüyüm şu anda. Ay, ölüyorum. Odayı topladık. Kalan şeylere bakmaya gidiyorum. Bu şekilde buraya yığıyoruz. Arkadaşlar şimdi çıktım. Gerçekten ölmek üzereyim. O kadar çok saçma sapan eşyam vardı ki. Bir de komodinlerin hepsini bir çekmeceye toplamışlar. Ama bir poşete. O yüzden onların içinden hepsini seçmem gerekti. Bu arada fazla bir şey çekemedim. Çünkü memur vardı yanımda. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim. Burada da annem <laughs> koşuyor. Şimdi arabaya gidiyoruz. Buraya arabayı getirmeye izin verdiler. Allah razı olsun. Şimdi öyle eşyalarımı hepsini koyduk. İnşallah gideceğiz. Vallahi aşırı yorucu bir şey. <laughs> Ama tüm eşyalar güvende. Bu arada benim şansıma, benim bloğuma Daha doğrusu Tecer'e hiç şey gelmemiş. Kimse kalmamış bizim yurdumuzda. Bizim yurt kampüsünde 4 tane yurt var. 4 tane mi? 4 tane herhalde. Hepsinde Ağlı Beyli kampüsleri var. İşte blokları var. Ama diğerlerinde kalırken bizimkinde hiç kalmamışlar. Gerçekten büyük şans. Yani bayağı şanslıyım bu konuda. Şimdi öyle gideceğiz. Babam hepsini yerleştirmeye çalışıyor ama bu ne? Şimdi bakın göstereceğim size. Arkadaşlar şuna bakın. Babam şu an diyor ki ne yaptın sen diyor.
Vallahi sığmadı arabaya.
Her şeyin burada gerçekten sığmadı arabaya.
Gelirken habire getiriyordu ya, sandım ki o kadar değiller.
Ay.
Zoraki.
Bakın bunları böyle çamaşırları asmışlar. Her şeyi yıkamışlar. Zaten bir şey kalmadığı için sıkıntı yok ama yine de tabii yapmak lazımdı bunu. Böyle. Şu an <laughs> kargaşa yaşanıyor çünkü gerçekten hiçbir şeyim sığmıyor. Bunlar dışarıda kaldı mesela. İçeriye koyamıyoruz çünkü bunlar pisse diye. Bagaj ağzına kadar dolu. Yandık.
Yok kızım yere. Hani sabunu ver. He? Biliyorum biliyorum.
Poşetler temiz mi?
Sence?
Neyse şimdi yerleştirelim sonra gene konuşuruz dedim.
Yere koyduk hepsini. Ama baba kimse kalmamış ya zaten yurtta.
Eve mi geçtin?
Çok şey değil yani, hani normal olarak kirli değiller. Hani nasıl bir çantanı yere koyuyorsun kirleniyorsa aynı şey.
Neyse giderken alırım çorapları yerleştiririm. Babam geri getireyim. Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Ahmet bak. Abi nereye götürdü? Benim çift çorap.
Anne.
Alıyorum. Topluyorum, topluyorum, toplanmıyor. Bu ne ya?
Ben video çektiğimi söyle.
Kazaklar, hırkalar.
Ama anneciğim yine de beni seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
Bakın yurdumda annemleyiz. <laughs> Babam da var da babam şu an aşırı sinirli arkadaşlar. O videodaki tatlı halinden eser yok. <laughs> O yüzden onu çekemiyorum ama enerjim yine de. Halledeceğiz ya bunu da. Ne yapayım, burası benim evim sonuçta. Tüm eşyalarımı buraya getirdim ki bir şey olsun diye. Hallolsun diye yani. Hani burada kalıyorum ben sonuçta. Memurlar falan var. Onları dikizliyorum. Video çekmek dışarıda zor.
Buraya gelip durmuyor.
Özellikle <laughs> Sivas'ta.
Onu mu koyacaksın alttan?
Yani sonuçta çok alışkın değil kimse. Ben de alışkın değilim.
Dur dur. Neyse ben...
Hallediyorlar şu an. İçeride hiçbir şey çekemedim anne.
Çekemedin mi? Niye?
Yani çünkü şeye koyamadım. Biraz daha şey yani çekindim kadından.
Ellerini yıkamayacak mı?
Hiçbir şey yapamadım. Yani yıkarım. Hiçbir şey yapamadım. Kötü oldum. Burayı çekiyorum.
Neyse bu kadarını da iyi ya.
Yani yapacak bir şeyim yok. Memur vardı çünkü.
Yorganları çek.
Yorganları çektim. Aynen bakın yorganlar. Üçüncü falan söyleyişim herhalde.
Şimdi
<laughs> Ama olsun. İşte el yıkama.
şuradan alayım.
Ya şuradan bir çıkalım da.
Acıktık ya. Değil mi? Ben çok acıktım.
Çıkalım gidelim, acıktık. Çaysadım çaysadım.
Ay ben de çay susadım. <laughs> Laz olmak bunu gerektirir. Laz değiliz de aynen Karadenizliyiz biz.
Karadenizli olmak.
Bir şey değil mi?
Ne?
Ben nereye oturayım? <laughs> Sen çekilir misin Allah aşkına? Ben de... Arkadaşlar şurası benim yerim.
Arkadaşlar onu şu anda burada bırakıyoruz.
<laughs> Ben nerede oturacağım?
Biz gidiyoruz.
<laughs> Bir şey değil mi? Harbi eğer yurtta kalma şansı olsaydı beni asla götürmezlerdi. Annemin ayağının altına falan da koyduk. Her yer doldu.
Gel Eze.
Nereye?
İşte.
Tamam işte gel aha.
Eze.
Koltuğu öne çek.
Bakın bana yer açıldı. <laughs> Tamam güzel.
Şunu Duracağız mı böyle?
Evet şimdi gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Aşırı acıktım çünkü sabah kahvaltısıyla duruyorum.
Bir önce gidip bir yerde duralım.
6:30-7 gibi yemek yemiştim en son. Şimdi gidiyoruz.
Konuşalım.
Bakın böyle bir su akıyor buradan. Hiçbir amacı yok. Böyle akıyor böyle. <laughs> Biz de burada durduk. Canım. Burada da ellerini yıkıyorlar. Şimdi ben de yıkayacağım. Ay düşüyordum. Evet şimdi. <laughs> Ya en sevdiğim şey gerçekten. Bakın <laughs> kilim serdik. Şimdi bunun üstüne bir şeyler falan yiyeceğiz. Burada küçücük bir nehrimiz bile var. Su kenarında. <laughs> Çok güzel. Babuşum yine bana bir şeyler diyor. Ne yaptım gene? <laughs> Evet ne yapmış olabilirim ki yine?
Giydirdi.
Yeah. Canım ailem. Kız! Bak bakayım bana. <laughs> Çok güzelsin sen. Ay. Oy. <laughs> Sen niye bana o taraftan gel dedin?
Bunları var orada işte.
Ha ver.
Kola içecek miyiz?
Evet.
Plastikler nerede?
Ben kola içeceğim. Siz çay mı içiyorsunuz? Ben üşürüm ha kesin. <laughs> Üşürüm ben kesin. <laughs> Burada ben varım. Evet oturduk.
Ya kola mı çay mı?
Ben kola içmek istiyorum ya. Siz ikiniz de mi çay içiyorsunuz?
İlk etapta çay nasıl?
Bir bakayım çayın durumuna bakalım da.
Bayatladı mı?
Sonra kola içeriz. Onun da aklında kola var da.
Yum, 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 yum.
Evet. Salatalığımızı.
Salatalık nasıl doğru? <laughs>
Soysam mı?
Sonra sonra.
Taze mi acaba? Daha çok da sanmıyorum bence.
Çok değil sanki.
<laughs> Ay! Ay. <laughs> Korktum. Tamam babişim.
Ne tükürürsün la bak. Tükürdüm. Vallahi.
<laughs> Söğüt nasıl tükürsün?
Hı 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 hı.
Nemdir nem.
Ay.
Buna biz çocukken tükürük derdik. Ha burada.
Yine bana iş çıktı.
Vay arkadaş. Resmen tükürdü bana.
Arkadaşlar sonunda eve geldik. <laughs> Gerçekten büyük bir şey ama gelmeyi başardık. Şimdi arabayı boşaltıyoruz. Annem yukarıya çıktı. Babamla iki kez gidip geldik ama hala bitmedi. <laughs> Evin önünü size göstereceğim. O kadar doldu ki her yer. Yani saçma sapan, aslında hepsi lazım eşyalardı. Ama çoğunu da kullanmıyordum. Bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çok mantıksız bir şey ama seneye birazcık daha düzenli bir şekilde gitmem gerekecek. Yani iki valizi geçirmemem gerekiyor. Çünkü gerçekten çok zorlanıyoruz. Aşırı yoruldum, susadım, tekrar acıktım. <laughs> Üstüne üstelik. Babam geldi şimdi, arabaya tekrar binip arabayı arkaya alıyoruz. Evet, bakın. Bunların hepsi bizim. Sonunda <laughs> evdeyim. Gerçekten mission completed. Mission completed. Neyse, İngilizce seviyemi sorgulamayalım. Arkadaşlar videoyu burada kapatırım muhtemelen. Çünkü gerçekten o kadar yoruldum ki saat şu anda 3.30 ve sabah 8.30 gibi yola çıkmıştık. Anca gittik geldik falan filan. Bayağı büyük bir iş başardık <laughs> bence gerçekten. Ama yurtlar genel olarak iyiydi yani, her şey güvendeydi. Her şeyi böyle güzel muhafaza etmişler. Gerçekten korktuğum hiçbir şey olmadı. Tüm eşyalarım yerinde. <laughs> Dışarıda zaten az önce size gösterdim hepsinin ne kadar fazla olduğunu. Çok gereksiz ama gerçekten yani çok abartmışım. Seneye inşallah daha toplu olacak. Hala maske takıyorum ve nefes nefese kaldım. Videoyu burada kapatıyorum. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpemiyorum. Hoşçakalın.